Okan, heyecanlı mısın?
Ee, azıcık.
Ha?
Azıcık.
Niye?
Yok, yani normalde ben azıcık heyecanlıyımdır hep ondan dolayı. Efendim?
Okan, senin sıran.
Daha doğrusu ilk sıra.
Hadi Okan'ı bir uğurlayalım.
Hadi başarılar kardeşim.
Hadi bakalım.
Biraz geciktim ben buraya gelirken. Hem de kaza olmuş. Hem de dört araba çarpışmış. Ondan dolayı biraz geç kaldım ama benim bunu hesaba katmam lazımdı. Çünkü bizde çok kaza oluyor. Arabalar sık sık çarpışıyorlar. Neden? Çarpışan arabalar yüzünden. Çünkü biz çarpışan arabaların üzerinde büyümüş bir nesliz. Bizim ülkemizdeki insanlar bu şekilde büyüdüler. Ama bize çarpışan arabalar biraz enteresan. Özellikle erkekler için çok ayrı bir dünya. Çünkü ben çarpışan arabaya binip de çarpmamak isteyen adamlar tanıyorum. Bir sürü insan var böyle. Abi biniyor çarpışan arabaya, çarpmamaya çalışıyor kimseye. Hay biri çarparsa da bozuluyor. Ne yaptın lan? Ne yaptın? Enteresan bir şey. Böyle nasıl zevk alacaksın ki abi hayattan? O adamı buraya getirsen buraya da gülmemek için gelir o adam. Restorana gider yemek yemez. Doktora gider tedaviye cevap vermez manyak. Hayır, amaç nedir onu çözebilmiş değilim ben. Hani kızları etkilemek falansa ha bundan etkilenen bir kız yok. Gerçekten yok. Hani şöyle bir kız yok. Ah, bir saattir kimseye çarpmadı. Hayatımın erkeği. Yok abi böyle bir kız.